Heh. Yiğithan yengeç bulmuş. Yengeci yakalamaya çalışıyoruz. Anne nerede oğlum?
Kayboldu, kaçtı.
Bakayım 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 orada mı? Kaçmış. Kaçmış Yiğithan.
Yuvasında
Kaçmış kaçmış.
balık var.
Midyeleri yemiştir.
Balık var.
Nerede var?
Aha. Balık.
Elleme elini, elini ısırır yengeç birden çıkar oradan.
Baba, balık.
Bak.
O ne? Baba, aa balık. Balık var. Aa. Balık. Aa. Aa burada.
Önder. Şunu şöyle biraz yukarı çeksene.
Aa oradaki balık.
Şortunu biraz yukarı çek. Yukarı çek biraz. Gözüküyor.
Baba orada. Balık.
Yiğithan yengeç mi görmüş, balık mı görmüş anlamadım Önder.
Aa oradaki işte.
Ha Yiğithan deden giriyor.
Düştü.
Yiğithan deden giriyor denize. Koş dedenle gir. Yiğithan dedenle gir dedenle.
Aa orada orada orada.
Yiğithan balık yakalamaktan ne dedesini görüyor ne başkasını, midye bir de yengeç.
Baba yengeç burada.
Hadi bir dedenle yüz.
Baba yengeç. Baba yengeç. Burada işte.
Oh dedesi giriyor denize.
Burada işte.
<laughs> Buldunuz mu yengeci? Yengeç avına çıktı Yiğithan ya. Yiğithan. Bırak annem yengeci. Bırak istediği yere gitsin hadi gel. Hadi gel de bir gir.
Girebilir miyim?
Ne?
Gireyim mi?
Ne yapacaksın ki oraya girip? Deniz çok güzel anneciğim.
Gireyim.
Geç dedenle yüz hadi bırak yengeci.
Isırıyor mu yengeç?
Isırır tabii bak yok kaçtı gitti. Diplere girmiştir o. Diplere girmiştir anneciğim. Bak deden girdi hadi gel sen de gir.
Ama düşüyordum. Kayacağım.
Yiğithan.
Kayacağım vallahi.
Anneciğim kayar yosunlar var. Hii, yavaş yavaş atla. Hoppa. Hadi koş dedenin yanına koş.
Kafam gidiyor.
Dedenin yanına. Dedenin yanına geç Yiğithan. Deden çağırıyor annem. Hadi dedenle yüz birazcık hadi. Yok yok gir dedenin yanına da yüz. Soğuk değil Yiğithan ya. Yiğithan. Bırak şu yengecin peşini gel dedenin yanına.
Baksana hadi.
Bak deden tek başına yüzüyor ama.
Hadi bir yürü bakayım şöyle, gel denize. Bak deniz çok güzel Yiğithan. Tertemiz.
İstemiyorum ama.
Ama eve gideceğiz birazdan.
Şöyle kaydır.
Bak hadi ablan da kalktı geliyor. Hadi sen de gel.
Melisa. Burada bahse girdi. Eğer bir tane aldıysan buradan elli lira iki tane mi al? Yok ya.
Yiğithan gene ne topluyorsun anneciğim sen? <laughs> Islattın beni. Babaanneni ıslat git öyle. E, alsaydın markete gittin.
Alıyorum. Peşin alıyorum.
Oo, Yiğithan su tabancasını aldı. Hepimizi ıslatacak.
Yeterli mi o?
Yiğithan hepimizi ıslatacak şimdi. Yiğithan beni ıslatmam anneciğim. Ben zaten denizin içindeyim.
Sigara içiyorum ama.
Babaanneni ıslat babaanneni. Ben zaten denizin içindeyim.
Yok yok ıslatma beni.
Dede bekle orada.
Anneciğim ıslatma, kameraya geliyor.
Yapma ya. Allah.
Yapma annem. Gel dedeni ıslat Yiğithan. Dedeni ıslat gel. Geç dedeni ıslat oğlum hadi.
Seni ıslatacağım.
Beni ıslatma, kameraya geliyor, seni çekiyorum. Dedeni ıslat. Ben zaten denizin içindeyim, ıslam. Anneciğim ben ıslam zaten.
Islak değilsin. Ben
Bak dedeni ıslat. Git git. Koş Yiğithan, dedeni ıslat. Hadi koş dedenin yanına koş, ıslat dedeni.